Karşı rakiplerin ya da dış güçlerin yapmak istedikleri zaten budur. Biz buna kanıp kendimiz inanmaz isek hedefe ulaşmamız elbette güç olacaktır.
DEMOKRAT Parti Ordu İl Teşkilatı ilçe teşkilatlarının da katılımıyla program düzenledi. DEMOKRAT Parti il binasında düzenlenen programa DEMOKRAT Parti Genel Başkan Yardımcısı Ergun Özdemir, DEMOKRAT Parti Ordu Milletvekili adayları Sebahattin Öztürk, Yakup Halıcı, Özer Yücel, Bahtiyar Yamaner, İbrahim Ayhan Maden ve Mehmet Şahin de katıldı.
NATO'nun Libya'da ne işi var diyen Başbakan
Programda söz alan Genel Başkan Yardımcısı Özdemir, 12 Haziran 2011'de yapılacak genel seçimlerin önemine dikkat çekerek, Türkiye şu anki iktidarla birlikte ekonomik, siyasal ve sosyal açıdan bölünüyor dedi.
Türkiye ekonomik açıdan böyle, siyasal açıdan da önümüzdeki ilk 2 sene içerisinde seçimlerden sonra Türkiye bölünüyor. Türkiye parçalanıyor. Daha ötesi sadece ekonomik ve siyasal değil, sosyal açıdan da Türkiye'nin, ülkenin vaziyeti çok berbat. Efendim, niye böyle dedim? O nedenle bu seçimlerde <clears throat> çok dikkatli davranmak mecburiyetindeyiz. Bakınız, ekonomik bakımdan durumumuz ne vaziyette? Hani mutlu tablolar çiziyorlar, %9 kalkınma hızları çiziyorlar efendim.
DEMOKRAT Parti 1. sıra milletvekili adayı Sebahattin Öztürk de programda söz alan isimler arasındaydı. Öztürk de AK Parti iktidarını eleştirerek Demokrat Parti'nin seçimlerde baraj sıkıntısı yaşamadığına dikkat çekti.
Uğruna oluk oluk kan döktüğümüz, şehit verdiğimiz ay yıldızlı bayrağımız tehlikede. Ve ben bir Türkçe öğretmeni olarak Türkçemiz tehlikede, dilimiz tehlikede. Türk milleti bölünmek isteniyor, Türk milleti parçalanmak isteniyor. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Kıbrıs'ta Müslüman Türk milletini cephede mağlup edemeyenler içimize nifak soktular. Bizi birbirimize düşürmek istediler. Tarih bunun örnekleriyle doludur.
Öztürk'ün ardından DEMOKRAT Parti Ordu 4. sıra milletvekili adayı Bahtiyar Yamaner söz aldı ve Demokrat Parti'nin iktidara geleceğine şüphe duymadıklarını belirtti.
Kucak dolusu selam ve saygılarını gönderdiler. Hepimize ve sizlere başarılar dilediler. Ben bunu önce size arz etmek isterim. Bunu bir aktarayım dedim efendim.
Ayrıca televizyonlarla ilgili çok kısa bir konuyu arz etmek istiyorum. Türkiye'de 150'ye yakın kanal var. Mecliste bulunan partilerin önünde kanallar duruyor. Onlar kendisine haber olduğu zaman birbirlerine hakaret dahi yapsalar haber içeriyor. Ama bize gelince 150 kanaldan birine Sayın Genel Başkanımız çıkmaya çalışıyor ve bir pazarlık yapılıyor. Pazarlığın içeriği de şu. Hocam, Tayyip Erdoğan'a bir şey demeyeceksiniz. AK Parti'ye de bir şey demeyeceksiniz. Kendi bildiklerinizi, kendi yapacaklarınızı anlatacaksınız. Eyvallah, 150'de bir çıkabiliyoruz. Ama Sayın Genel Başkanımız güzel konulara değindiği zaman reklamlar deniyor. Bizi sevmediklerinden değil, AK Partisi'nden, Tayyip Erdoğan'dan korktuklarından bunu yapıyorlar.